Merhaba arkadaşlar. Gazlarla ilgili konu anlatım ve soru çözüm videolarının serisine devam ediyoruz. Bu dersimizde gazlarda kinetik teoriden ve Graham difüzyon yasasından bahsedeceğiz. Şimdi hemen kinetik teori ile başlayalım. Gaz taneciklerin hareketlerini ve birbirleriyle etkileşimlerini açıklayan teoriye kinetik teori ismini veriyoruz. Ne yapıyormuş kinetik teori? Gaz taneciklerinin hareketleriyle ilgili, yani nasıl davrandıkları ile ilgili ve birbirleriyle olan etkileşimleriyle ilgili bazı açıklamalarda bulunuyor ya da bazı varsayımlar öne sürüyor. Biz buna kinetik teori diyoruz. Ya da başka bir ifadeyle şöyle de söyleyebiliriz. Biliyorsunuz ideal gazlar ve gerçek gazlar diye biz gazları iki bölümde inceliyoruz. Bu dersimize kadar ve aslında ünitenin neredeyse sonuna kadar konuştuğumuz gazlar hep ideal gaz olacak. Bir de ünitenin sonunda gerçek gazları anlatacağız. Gerçek gazlar aslında günlük hayatta karşılaştığımız her türlü gaz gerçek gazdır. İdeal gaz adından da anlaşılacağı gibi idealize edilmiş gazdır. İşte nasıl oluyor da gazlar idealize ediliyor? Gaz tanecikleri arasındaki etkileşimlerin bazıları ihmal ediliyor. İşte bu ihmal etme ile ilgili açıklamaları bize yapan teori kinetik teoridir. O yüzden de kinetik teori ideal gazların davranışını açıklayan varsayımlar bütünü olarak da düşünülebilir arkadaşlar. Peki nedir kinetik teorinin bu varsayımları? Onlara bakalım. Bir defa kinetik teori bize diyor ki gaz tanecikleri arasındaki çekim kuvvetini sıfır kabul edeceğiz. Yani gaz tanecikleri arasında hiçbir şekilde etkileşim olmadığını varsayacağız. Halbuki biz biliyoruz ki gerçek hayatta, yani gerçek gazlarda tanecikler arasında bir çekim kuvveti söz konusu olur. Ama biz ideal gazdan bahsettiğimiz için tanecikler arasındaki çekim kuvvetinin sıfır olduğunu varsayacağız. Bir başka varsayım, gaz taneciklerinin öz hacimleri sıfır kabul edilir. Gazlar bulundukları kabın hacmine ise o hacminde değerlendirilir diyelim. Halbuki gerçekte yani gerçek gazlarda taneciklerin öz hacimleri de bir etki yapar. Yani hesaplamalarda aslında onu sıfır kabul etmememiz gerekir. Ama biz işlerimiz kolaylaşsın, işlemlerimiz kolaylaşsın diye arada çok minik bir fark olmasına rağmen, hata payı olmasına rağmen gaz taneciklerinin öz hacimlerini sıfır kabul ediyoruz. Bunu fizik dersinde soru çözerken hep sürtünme ihmal edilir, sürtünme önemsizdir deriz ya. Onunla benzetebiliriz belki. Gaz üçüncü bir açıklama kinetik teorinin varsayımlarından biri. Gaz tanecikleri sürekli olarak gelişigüzel ve doğrusal hareket ederler ve hem birbirleriyle hem de kabın çeperleriyle sürekli bir çarpışma halindedirler. Ve bu çarpışmalar esnek çarpışma olarak adlandırılır ya da gaz tanecikleri birbirleriyle esnek çarpışma yaparlar diyelim. Biz gazların bu gelişigüzel doğrusal hareketlerine kısacası Brown hareketi deriz. O zaman 3 tane özel varsayım söylemiş olduk kinetik teoride. Bunlardan biri gazların arasında, gaz taneciklerinin arasındaki çekim kuvveti sıfır olacak. Gaz taneciklerin öz hacmi sıfır kabul edilecek ve gazların birbirleriyle tam ve esnek çarpışma yaptığı kabul edilecek dedik. Bunların hepsi bakın varsayımlar. Peki dördüncü kinetik teorinin dördüncü ifadesi çok çok önemli bizim için ve bunu daha önceden de konuşmuştuk bir konu açıklamasında. Burada da tekrar yeri gelmişken konuşalım ve bizim için çok önemli bir soru tarzı olduğunu da tekrar tekrar belirteyim. Nedir bu? Gazların ortalama kinetik enerjileri sıcaklıklarıyla doğru orantılı olacak. Şimdi niye ortalama kelimesini kullandı kinetik enerjide? Biz biliyoruz ki bir kabın içerisindeki gazlardan bahsediyorsak orada trilyonlarca, milyarlarca, milyar çarpı milyarlarca gaz taneciği var ve bunlar sürekli hareket halinde. Dolayısıyla bunların sürekli hareket halinde olması ve birbirleriyle çarpışması hem taneciklerin enerjilerini hem de hızlarını tek tek hesaplamakta büyük bir zorluk meydana getirir. O yüzden biz gaz taneciklerinin kinetik enerjilerini tek tek bulmak yerine ortalama, yani geneline ait bir kinetik enerjiden söz edebiliyoruz. Buna gazların ortalama kinetik enerjisi diyeceğiz. Ortalama kinetik enerji yalnızca ve yalnızca sıcaklıkla değişir. Ya da şöyle söyleyebiliriz. Gazların ortalama kinetik enerjileri sıcaklıkla doğru orantılı olacak. Tabi burada sıcaklıkla doğru orantılıdır ya da mutlak sıcaklıkla doğru orantılıdır da diyebiliriz. Bunun aslında formülü de vardır. Ben basitçe şu formülü de buraya koydum. Üzerinden açıklama yapalım diye. Kinetik enerjisi gazların, yani ortalama kinetik enerjisi 3 bölü 2 KT formülüyle yazmışız. Burada K Boltzmann sabitidir. Yani sabit sayıdır. Dolayısıyla burası sabit bir sayı. Ne oluyor o zaman? Gazların ortalama kinetik enerjisi bakın sıcaklıklarıyla doğru orantılı olarak değişiyor. Bu ne demektir? Gazın sıcaklığı iki katına çıkıyorsa o zaman ortalama kinetik enerjisinin de iki katına çıktığını iddia edebileceğiz. Ama burada sıcaklıktan kastımızın yine mutlak sıcaklık olduğunu da belirtelim. Tekrar tekrar söylüyorum. Bunu zaten test sorularında çok görürüz. Gazların ortalama kinetik enerjisi ile ilgili yorum yapmamız gerektiğinde başka hiçbir parametreye, başka hiçbir duruma bakmıyoruz. Hiçbir değişim bizi ilgilendirmiyor. Hacimdeki değişim, miktardaki değişim, işte basınçtaki değişim gazların ortalama kinetik enerjiyle alakalı değildir. Gazların ortalama kinetik enerjisiyle ilgili yorum yapacaksak biz sıcaklığı arıyoruz. Sıcaklığın değişmediği bir durumda diğer parametrelerin hepsi değişse bile gazların ortalama kinetik enerjisinin değişmediğini iddia edebileceğiz arkadaşlar.
Gelelim Graham difüzyon yasasına, yani gazların yayılması ile ilgili açıklamaya. Şimdi gazların yayılması difüzyon ya da efüzyon gibi kavramlarla ifade ediyoruz. Gazların genelde birbiri içerisinde dağılmasına difüzyon, gazın boşluğa, vakumlu bir ortama yayılmasına ise genelde efüzyon denir. Biz daha çok difüzyon kavramıyla karşılaşacağız sorularda. Yani gazların birbiri içerisinde dağılması ya da yayılması ile ilgili kavramı konuşacağız. Graham difüzyon yasası nedir? Ya da gazların yayılma hızı ile ilgili parametreler nelerdir? Gazların yayılma hızı iki tane etkene bağlı ya da iki tane değişkene bağlı. İki faktör gazların ne kadar hızlı yayıldığını ya da ne kadar yavaş yayıldığını belirliyor. Nedir bu iki faktör? Bunlardan ilki molekül kütleleri, bir diğeri de sıcaklıktır arkadaşlar. Gazların yayılma hızı molekül kütlelerine bağlı, bir de sıcaklıklarına bağlıdır. Peki nasıl bağlı? Gazların yayılma hızı molekül kütlelerinin kareköküyle ters orantılı olacak. Mutlak sıcaklıklarının kareköküyle doğru orantılı olacak. Bunu biraz daha böyle açalım, iyice zihnimize yerleştirelim. Şimdi gazların molekül kütleleri ne kadar büyükse gaz tanecikleri o kadar yavaş hareket edecektir. O kadar hantal hareket edecektir. Böyle düşünebiliriz. Dolayısıyla molekül kütlesi büyük olan gazın hızı molekül kütlesi küçük olana göre daha yavaş olmalı. Tabii ki diğer şartların sabit kaldığını düşünüyoruz. İkinci bir faktör gazların yayılmasına etki eden mutlak sıcaklıktır. Yani Kelvin cinsinden sıcaklık. Tabii ki tahmin edeceğiniz gibi sıcaklık artarsa gazların ortalama kinetik enerjisi arttığına göre hızları da artacaktır. Peki bu değişim nasıl etki ediyor yayılma hızına? Mutlak sıcaklığın kareköküyle doğru orantılı oluyor. Yani az önce ortalama kinetik enerjide yazdığımız formül gibi doğrudan etki etmiyor da karekök üzerinden etki ediyor. Yani nasıl söyleyebiliriz? Şöyle diyelim. Herhangi bir X gazı, X gazının yayılma hızı nelere bağlıymış? Karekök içerisinde diyelim. Sıcaklık yani mutlak sıcaklıklarıyla doğru orantılı olarak değişecek. Mutlak sıcaklık ne kadar büyürse yayılma hızı da onun karekökü kadar artacak. Bir de molekül kütlesinin kareköküyle ters orantılı dedik. O yüzden dikkat edin, molekül kütlesini aşağıya doğru yazdım. MAX. Böyle bir genel formül çıkarabiliriz gazların yayılma hızıyla ilgili. Biz sorularda genelde iki farklı gazın yayılma hızını karşılaştırmamız istenir. O yüzden de burada formülü ona göre yazmışım ben. Yani X gazının yayılma hızının Y gazının yayılma hızına oranı nedir diye sorulduğunda formül üzerinden bir açıklamayla yanıt verebiliyoruz buna. Şu sağ tarafta yaptığımız yazılımı devam ettirirsek Y'nin yayılma hızını da benzer bir şekilde yazarsak Y'nin mutlak sıcaklığının karekökü Bölü Y'nin molekül ağırlığı şeklinde ifade edersek ve X'in yayılma hızını Y'nin yayılma hızına oranlarsak burada gördüğümüz formül ortaya çıkacaktır. Bu formülü de yine aslında aynı mantıkla ezbere de yazabiliriz. Nasıl? Herhangi bir X gazının yayılma hızının Y gazının yayılma hızına oranı, dikkat edin, X'in molekül kütlesini yukarıya yazmışım. Bu yanlış yazılmış. Zaten burası Y olacak değil mi? Bakın ben de yanlış yazmışım. Şimdi fark ettim bunu. Yayılma hızlarında molekül kütlesiyle ters orantılı yazılacak. Sıcaklıkla doğru orantılı yazılmalı. O yüzden şurası Y olmalı mesela. Şurayı hemen düzeltelim. Y. Aşağısı da X olmalı. MA X olmalı. Çünkü molekül kütleleriyle ters orantılı, kareköküyle ters orantılı yazmak zorundayız. Ben de onu yanlış yazmışım. Şimdi fark etmiş oldum. Bunu düzelttik. Peki sıcaklıklarıyla nasıl orantılı olacak? Sıcaklıkların, mutlak sıcaklıklarının kareköküyle doğru orantılı olacak. Yani Tx yukarıda bakın doğru orantılı. Ty de aşağıda yazılmış doğru orantılı olacaktır. Tekrar toparlayacak olursak gazların yayılma hızını oranladığımızda molekül kütlelerini ters orantılı bir şekilde ve sıcaklıkları doğru orantılı bir şekilde yazarak bunu da karekök içinde yazarak işlemlerimizi rahatlıkla yapabiliriz. Tabii ki buradan hareketle şunu da iddia edebiliriz. Graham difüzyon yasası aslında bize bunu söyler. Gazların yayılma hızları yoğunluklarının kareköküyle ters orantılı olacaktır. Şimdi bu yayılma hızı ile ilgili temel bir iki soru çözerek konuyu biraz daha pekiştirmeye çalışalım. Geri kalan farklı farklı soru çözümlerini biliyorsunuz soru çözüm videolarında işliyoruz. Şimdi bunu tipik sorusu şudur. Bir boru vardır. Borunun içerisinden işte farklı iki gaz aynı anda eşit sıcaklıkta salınarak gazların ilk defa nerede buluşacağı sorulur. Biz ne demiştik? Gazların yayılma hızı sıcaklıkla ve molekül kütlelerinin kareköküyle ters molekül kütlelerinin karesiyle ters orantılı, mutlak sıcaklıklarının kareköküyle doğru orantılı olacak demiştik. Bu soruda bize ne sormuş? Eşit bölmelendirilmiş silindir içine aynı koşullarda her iki uçtan aynı anda gönderilen helyum gazı ve metan gazı ilk kez hangi bölümde karşılaşır? Yani biraz TYT hız sorularına benziyor. Bizim burada yapmamız gereken helyumla CH4'ü yarışa sokuyoruz. İlk buluşacakları yer neresidir diye soruyor. Dolayısıyla hızlarını oranlamamız lazım. Yani helyum gazının hızının CH4 gazının hızına oranı nedir diye hesaplamamız lazım. Burada sıcaklıklar eşit olduğu için formülde aslında sıcaklıkları yazmamıza gerek yok. Dolayısıyla sadece molekül kütlelerini de yazabiliriz. Şöyle MA ne diyeceğiz? CH4'ü önce yazacağız. Çünkü ters orantılı olduğuna dikkat edelim arkadaşlar. Bölü MA helyum. Sıcaklığı niye yazmadık? Tekrar söylüyorum. Çünkü eşit sıcaklıklar. İstersek yazsak da zaten birbirlerini eleyeceklerdir. Çünkü helyumun sıcaklığıyla CH4'ün sıcaklığı eşit olduğu için zaten bunlar birbirini götürecektir. Dolayısıyla olay molekül ağırlıklarına bağlandı. CH4'ün molekül ağırlığı biliyorsunuz 16'dır. Aslında onu da buraya belirtmem gerekiyordu ama helyumun molekül ağırlığı da 4'tür. 16 bölü 4 4 yapacak. Karekök dışına 2 olarak çıkacak. O zaman bu ne anlama geliyor? Helyumun yayılma hızı CH4'ün yayılma hızından 2 kat daha fazlaymış. Yani helyum 2 birim gittiğinde, helyum 2 birim gittiğinde CH4 sadece 1 birim gidecek. Dolayısıyla helyum bir 2 birim daha gittiğinde CH4 1 birim daha gidecek. Helyum 1 birim gittiğinde CH4 yarım birim gider. Dolayısıyla şuralarda bir yerde, yani E ile F arasında bir bölgede ilk kez karşılaşacaklardır. O zaman eğer bu bir test sorusu olsaydı EF arasında ilk kez karşılaşırlar şıkkını işaretleyecektik. Bunun pratik bir çözümü olabilir mi? Pratik çözüm de yapabiliriz aslında. Şöyle, bu kadar formüle boğmadan ya da klasik bir yolla çözmeden pratik yolla şöyle çözebiliriz. Madem sıcaklıkları aynı, molekül kütleleriyle arasındaki ilişkiye bakarım ben. Helyumun molekül kütlesi 4 iken CH4'ün molekül kütlesi 16. Yani helyum CH4'ten 4 kat daha hafif. 4 kat daha hafifse bunun karekökünü alırım. 2 kat daha hızlı olmalı. 4 kat daha hafif olan 2 kat daha hızlı olmalı deyip direkt sorunun çözümüne de geçilebilir aslında. Evet, buradaki soruya bakalım şimdi. Yine benzer bir soru karşımıza çıktı. Hidrojen ve CH4 gazları aynı anda bırakıldıklarında borunun orta noktasında, yani A noktasında karşılaşıyorlar. Buna göre gazların mutlak sıcaklıkları oranı TH2 bölü TCH4 ne olur diye sormuş. Şimdi mutlak sıcaklıkları oranını hesaplayacağız ama nereden hareket edeceğiz? Bu gazlar A noktasında buluşuyorlarmış. O zaman tam orta noktada buluştuklarına göre bu gazların yayılma hızları birbirine eşit olmalı. Yani hidrojenin yayılma hızı eşittir CH4'ün yayılma hızı. Bunu formüle dökelim ve formüldeki bilgileri yerine koyarak hidrojenin ve CH4'ün sıcaklıklarını oranlayalım. O zaman şöyle yapalım şimdi. V hidrojen bölü VCH4.
Eşittir 1 olmalı değil mi? Bunların hızları birbirine eşit olduğu için. O da eşittir. Formüle dökelim şimdi bunu. Hidrojenin sıcaklığıyla doğru orantılı olacak kareköküyle. Ve MA olarak da CH4'ü yazacağız. Çünkü CH4'ün molekül kütlesiyle ters orantılı. Aşağıya TCH4 yazacağız ve MA olarak da hidrojenin MA'sını yazacağız. Bu da neye eşit olacak? 1'e. Yazalım şimdi o zaman. Şöyle 1 eşittir. Karekökümüzü yine yapalım. Aslında karekökü artık yapmaya da gerek kalmadı. Neden? Çünkü karekökün içerisi de 1 olmalı. Karekök 1, 1 olduğu için. Dolayısıyla karekökten de aslında kendiliğinden kurtulmuş oldu işlem. T helyum, hidrojen çarpı MACH4 diyor. CH4'ün MA'sı 16'dır. TCH4'ü aynen yazıyoruz. MA hidrojen diyor. Hidrojenin MA'sı da ne çıkacak? 2. Buradan sadeleştirme yaparsak 8, 1 oldu. T hidrojen çarpı 8 bölü TCH4. T hidrojen çarpı 8 bölü TCH4 ne çıktı arkadaşlar? 1 çıktı. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak ne çıkacaktır? Şöyle yapalım. TCH4 eşittir 8 TH2'dir. Biz neyi bulmak istiyorduk? TH2 bölü TCH4'ü. TCH4 yerine 8 TH2 yazarsak TH2 bölü TCH4 yerine 8 çarpı TH2 yazarsak TH2'ler de birbirini götüreceği için yanıt ne oldu? 1 bölü 8 oldu. Cevabımız 1 bölü 8 olacaktır. Evet, Graham difüzyon yasasını ve gazlarda kinetik teoriyi, kinetik teorinin varsayımlarını konuşmuş olduğumuz dersin sonuna geldik. Bu konuyla ilgili soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.